Nasıl tipiti? Bir kedi gördüm sanki gibi oldu mu ha?
Abi iyi akıl ettin sen bunu civciv gibi kutuda taşımayı. Yoksa biz bunu ağzı elleri bağlı Gelibolu'ya götürmeye kalksak polis molis görse bizi alırdı.
E herhalde yani tatlım mücellatım. Onun için taşıyoruz böyle güvercin gibi.
Güvercin uçuverdi, kanadını açıverdi. Ben yandım aman.
Tamam tamam tamam. Düğün salonuna çevirdiniz lan arabayı.
Oh. Müjdat abi, senin bu gaddarlığını kendime örnek alıyorum. Çok acımasız bir adamsın. Şimdi bu güzel hanımefendi o kutunun içinde fırın gibi yanıyordur.
E herhalde yani cücü. Onun için koyduk zaten fırın kutusuna. Cancer. Cancer. Cancer ne demek lan? Kanser mi demek?
Hayır abi, ginger diye okunuyor. Ee, yengeç demek.
At yalanı vurayım inananı yengeçmiş.
Yengeç tabii. Hiç mi astroloji takip etmiyorsun sen?
Sen ne diyor musun yoksa karı gibi?
Yok abi. De benim eski bir manita vardı. Astroloji, horoskop, moroskop işleriyle uğraşırdı. Ah, bu kadın. Ondan bulaştı bana da.
Tamam tamam bozma şimdi ağzını. Hadi biz de yemiş olalım. Lan tipiti sen ne burcusun? Kuş burcu musun? <laughs> Espri yaptım, gülsenize.
Affedersin abi, dalmışız. <laughs> Espriydi, güzeldi.
Tipiti, karnın acıktı mı ha? Alayım sana yiyecek bir şeyler. Ah, ah alsam da nasıl yiyeceksin değil mi?
Abi galeta alalım biz buna. Sen deliğinden sokarsın o ucundan ısırır konu kapanır.
Ha bak iyi düşündüm bunu. Kuş besler gibi değil mi? <laughs> Ee tipiti, su dökeceksin mi peki? Ah nasıl dökeceksin suyu? Görürler şimdi seni, olmaz. Sen en iyisi yap oraya. Arkada delik var, akar gider oradan. Bunlar sonra yıkatır aracı.
Abi acı senin genlerine işlemiş bir kere. Yufka yürekli olma boş ver.
Yengeç burcunun etkisi o. Çünkü Müjdat abi yengeç burcu. Aslen duygusal ve hassas olurlar.
Düzgün konuş. Duygusal anandır.
Affedersin Müjdat abi, kızma. Allah'tan yükselenin başka da ondan sert bir mizaç var sende.
Bak yükseleceğim şimdi sana ha.
Bu ay Satürn'le Mars kavuşumu var. Ondan duygusallık biraz ön plana çıktı. Ama bazı küçük aksilikler, kayıp çalıntı olayları yaşanabilir hayatında. Ama en önemlisi aşk ve para kanalların açılacak.
Ay, aşk mı? Aşk. Ben aşık olacağım ha.
Ya.
Hadi oradan inek arabası. Bak en sonunda karı gibi etek giydireceğim sana ha cücü. Hadi yürüyün yürüyün.
Neredesiniz lan, kırk saat bekletiyorsunuz adamı?
Affedersin Müjdat abi.
Yürüyün. Aha! Tipi de yok. Kaçtı mı bu?
Abi kutu da yok. Kutuyla kaçacak hali yok ya.
Doğru söylüyorsun. Ee, çaldırdık mı bunu?
Bakın ben size demiştim. Yıldız haritası çıkmaya başladı. Eşya çalınma durumları. Ama ikiniz de inanmadınız bana.
Cücü, yiyeceğim şimdi yıldız haritanı ha. Zaten kafam bozulmuş.
Abi bu araba sizin mi?
Ha?
Erdal, ben sana dedim mi ya?
Ne dedim be ya?
Ya bunlar dedim hırsız, bunlar dedim pislik. Arabadan fırını çalıyorlar dedim, inanmadık ki bana.
Kim çalıyor fırını?
Abi, beyaz arabalı iki tane adam geldi. Seni fırına aldılar. Böyle gittiler.
Nereye?
De böyle Gelibolu'ya.
De ne zaman?
Bir bakayım. Vallahi iki dakika oldu olmadı be abi be.
Yürüyün, yürüyün, yürüyün.
Sağ olun dostlar.
Güle güle.
Hadi geri gelin hadi.
Haydi. Hadi Allah kaza bela vermesin. Hadi bakalım.
Geri gelin hadi.
Haydi.
Ne oldu lan şimdi buna?
Vallahi bilmiyorum abi.
Benzin almadık ondandır.
Tabii ya, tipiti kaçırılınca apar topar çıktık petrolden.
Şimdi yani petrolle ilgili aklıma bir şarkı gelmedi.
Var bir tane Eurovision şarkı yarışmasında. Hani Ajda Pekkan söylüyor, aman petrol.
Ya bayağı eski herhalde, hatırlayamadım.
Ya bir susun ya, bir susun. Güneş geçti kafamıza zaten. Hadi Mücü git benzin bul bir yerden. Bir cellat dedik bağrımıza bastık. Yüzümüzü kara çıkarma bak hadi.
Baş üstüne patron. Bu tarafa benzinliğe sür bakalım.
Bu nedir bu aksilikler bırakmıyor peşimizi?
Müjdat abi kızacaksın ama yıldız haritası işte. Aksilikler de olmaya başladı. Küçük aksilikler.
Ha, bundan sonra ne oluyordu?
Parayla aşk var sırada.
Nasıl oluyordu onlar?
İyi oluyordu.
Hele bir olmasın. Hele bir bulamayın Mehmet'i. O zaman o senin yıldız haritanı var ya. Ne yapacağım biliyorsun değil mi Cücü?
Az çok tahmin edebiliyorum Müjdat abi.
Edemezsin Cücü. Edemezsin. Lan! Bu cigerim Osman değil mi?
Ta kendisi. Nereye gidiyor ki?
Nereye gidecek? Mehmet'e gidiyor oğlum. Mehmet'e gidiyor. <laughs>
İn aşağı. Ver şunu. Al motorunu yürü git. Yakındaki benzinlikten aldım abi, uzağa gitmedim.
Aferin Mücü. Bırak dırdırı, dök benzini.
Bir yardım etsen be cücü.
Var ya ben şu Müjdat'ı gördüğüm yerde oymazsam bana da bundan sonra...
Aha. İyi adam lafın üstüne gelir bak.
Müjdat abi.
Ne haber Memoş?
İyi abi sağ ol.
Niye kaçıyorsun oğlum benden? Nereye gidersen git bulurum seni. Sıkayım mı lan? Ha, sıkayım mı?
Abi dur yapma vallahi kaçma maçma yok. Ben buraları senin paranı toparlamak için geldim abi.
Ne diyorsun ya? Nereden toparlayacaksın paramı? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Yok abi vallahi dalga geçmiyorum. Yani böyle bir miras intikal gibi bir durum söz konusu oldu da. iki bin dolar ben sana takdim edeyim. Ee, böylelikle sana olan borcum da kapanmış oldu.
Demek miras kaldı ha?
Miras abi.
İntikal diyorsun yani.
İntikal.
Güzel, güzel. Yalnız Memoş, senin borç bir türlü kapanmıyor koçum. Beş bin dolarını daha alacağım.
O niye abi?
Ne demek niye Memoş? İki günlük faiz, bilmem kaç yüz kilometre yol, yeme parası, içme parası, benzin parası. Bedava mı geliniyor buralara? Bir sürü işi gücü arkada bıraktık zaten.
Sizin yüzünüzden bir sürü randevumuzu iptal etmek zorunda kaldık Memoş Bey.
Bana bak, tepemin tasını attırma. Otelde bulursun bizi. Yoksa sıkarım ha. Fazla gecikme, faiz artar. Hadi canım. Hadi.
Aşkım pes yani sana. Adamlar beni kaçırdı diyorum. Sen bir de onlara hoş geldin deyip üstüne para veriyorsun ya. Hani uyuyordun?
Yavrum silahlı adamları var. Çete miyiz biz?